Selamlar arkadaşlar. Ben Manaş. Şu anda sunumum için yarı değerli taşlar toplayacağız. Tam bu yerlerde çok olur. Burası eskiden bir dereydi. Değil mi baba?
Evet.
Yani buralarda daha iyi taşlar bulunur. Şimdi önce bakalım. Bakalım bu. Burada parçalanmış bir taş var. Yok. Oh. Önce size bir şey bahsedeceğim. Dur. Oh. Bak. Bazı taşlar önemli olmuyor. Deyip geçmeyin. Bu taş var ya. Bu taşı biz sizin için kırdık. Ve bakın bu ortaya çıktı. Yani böyle bunun gibi taşları umursamaz taş diye geçmeyin. İçinden böyle şeyler çıkabilir. Mesela bu. Bu yere değerli taş olabilir ama olmayabilir. Burada bir kırık. Şuralarda da olur. Arkadaşlar, bazı yerlerde obsidyene rastlayabilirsiniz. Aynı bunun gibi. Aynı bunun gibi. Ama bir sürü çeşidi var obsidyenlerin. Yani çeşidi derken farklı renk değil. Farklı düzlükleri var. Böyle taşları çıkartarak bulabilirsiniz. Aha. Bu nasıl bir taş? Sıradan. Aldım. Arkadaşlar bu sırada taşları bahsedeyim. Önce taşları bahsedeyim.
Bu yarı değerli taş. Böyle taşlar yarı değerli. Bakalım. Yok, bu değil. Bu benim bulduğum taş. Bu da yarı değerli olabilir. Olmayabilir.